Vision Roleplay'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, serverımızda olan gelişmiş spor sistemini tanıtacağım. Biliyorsunuz ki sunucumuz bu cuma günü açılıyor. E, açılışta on K para dağıtımı gerçekleştireceğiz. Bir de nitro çekilişi düşünüyoruz. E, hemen arkadaşlar Starfish'in yani balıkçılığın yanındaki sahile gelin. E, buradan e, N P, M tuşuna basıp N P C'ye e, tıklayın. Zaten bir kaydınız var diyor. Ben kayıt yaptırmıştım. Kayıt yaptırın. Sonra gelin. Hmm, ne yapmak istiyorsanız burada yine M tuşuna basıp tıklayın. Evet arkadaşlar, şöyle sistem. Altta bir tane e, egzersiz ilerleme kısmı görüyorsunuz. Orası yüzde yüz olunca spor tamamlanıyor. Arkadaşlar e, tamamen rol üzerine yapıldı. E, karakter gelişimi e, falan söz konusu değil burada. Öyle bakalım, şu yüzde yüz olsun. Sonra diğer e, koşma bandını göstereceğim. Bekleyelim. Arkadaşlar açılışta dediğim gibi e, on bin para dağıtımı gerçekleştireceğiz ve e, bir iki haftaya da şey yapacağız. Bakiye çekilişi yapacağız. E, gelmeyi unutmayın. E, gelirseniz, beğenirseniz sistemleri ne mutlu bize. Bekleyelim. Bisiklet egzersizi yapılıyor. sekiz, onda sekiz. Ee, çok az kaldı. doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Tamam arkadaşlar, bitince de iniyorsunuz. Hemen koşma bandını göstereceğim size. Yine e, M tuşuna basıp tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle. E, bunda da yüzde ellide falan koşmaya başlıyor. Hani yavaş yavaş hızlanıyor. Yine alttaki egzersiz ilerleme kısmı yüzde yüz olunca e, spor tamamlanıyor. Şöyle bekleyelim. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu tamamlanasa kadar yön tuşlarına basmayın, yoksa buga girersiniz. Ya buga girersiniz dediğim görüntüsü bozulur. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Bu sahili biliyorsunuz zaten. Yani rapor atarsanız da adminlerimiz burayı gösterecektir size. İlerleyelim. Arkadaşlar uzaktaki evler neden e, böyle bulanık gözüküyor diyorsanız, hem F P S bakımından hem de benim ayarlarımda e, yani F P S yüksek olduğu için, yani yüksek yapmak için ayarları düşürdüm. O yüzden uzaktaki evler böyle, e, bulanık gözüküyor. Her neyse, şimdi burada arkadaşlar burada dumbbell kaldırabilirsiniz. İlkten şurada doğuyorsunuz ama tekrar eski yerine size atar. Şöyle a-, yine, e, aynı şekilde a-, altta egzersiz ilerleme kısmını görebilirsiniz. yüzde on yedi, yüzde on sekiz, yüzde on dokuz, yüzde yirmi, yüzde yirmi iki. Yavaş yavaş artıyor arkadaşlar. Ee, ne yapabilirsiniz? Burada gelip birliğiniz için rolden kare alabilirsiniz. Yani güzel roller döndürebilirsiniz burada. Dediğim gibi. Alttaki kısım bitsin. yüzde elli üç, yüzde elli dört, yüzde elli beş, yüzde elli altı, yüzde elli yedi. Ee, bekleyin arkadaşlar. Ee, yön tuşlarına basarsınız ne olur onu da göstereyim. Space'e falan basarsınız arkadaşlar böyle bug'a girersiniz. Görüntü bozulur yani. Basmayın. Ee, ama alttaki kısım hani ilerler. Yerinizden kıpırdayamazsınız o kısım bitenese kadar. doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Tamam, bitti. Hemen kalkalım. Elimizde dumbbell'lar kaldı. Heh, gitti. Arkadaşlar böyleydi bu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi alt, e, açıklama kısmında Discord adresimizi bulabilirsiniz. Bu cuma, e, sizlerleyiz. Görüşmek üzere, iyi oyunlar.